Arkadaşlar bugün Ali Alper'le Roblox'ta bombalardan kaçma oyunu oynuyoruz.
Abone olun.
İnşallah. Şimdi ev yapmamız lazım. Ben vallahi gidiyorum, hadi görüşürüz.
Bana da abone olun.
Evet, Ali Alper'in de hesabını etiketleyeceğim. Hadi görüşürüz.
Açıklamayı koy. Ben oyunu bilmiyorum. Öğret.
Benim gibi yap. Hayır. Bas ona. Bas şimdi. Bak.
Tamam.
Bekle. Bas ona.
Anladım ben, tamam.
Ama altımızdaki çubuğu patlatırsalar bu düşüyor.
Genişletmek mi lazım yani?
Hem genişleteceksin hem de şey yapacaksın böyle. Yukarı doğru gideceksin. Fark etmiyor, istediğini yap. Ama kaybetmememiz lazım. Oyunun sesini biraz.
Ahmet, bu videonun devamı için kaç like?
Hı. 10 like. Yok.
Abartma.
5 like. Çok oldu.
5 gelir mi?
İnşallah gelir, amin. Bir de bugün Ali Alper'leyiz. Yarada bize gideceğiz.
Evet, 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 evet.
Basmıyor. Bitmiş bloğum. Yarım saattir arkadaşlar basmaya çalışıyorum. Bir baktım bloğum bitmiş. Yeniden devam ediyorum çimen bloğuyla. Normalde size böyle 40 blok vermiyorlar. Tabii 10 blok mu ne, 30 blok mu ne veriyorlar bu oyunda.
Oğlum süre bitmiş.
Ey.
Koy koy.
Arkadaşlar rastgele sallıyorum. Süre bitiyor çünkü. Hayır!
Cici.
Yanlışlıkla bütün her şeyi sildim.
Aferin sana.
Arkadaşlar yanlışlıkla altımı sildim. Ne haber? Oğlum bombalar buraya gelir ki. Arkadaşlar kılıcım nasıl? Gördüğünüz gibi cillop. Çok güzel altın kılıç. Ben arkadaşlar yanlışlıkla altımı sildim, aşağı düştüm. Bak işte.
Çok iyi.
Bekle burada, ne yapıyorsun oğlum üstünde? Ha, bomba orada bak.
Bombalar uzak durun.
Köpekler. İtler sizi. Gel savaşmaya gidelim.
Bomba.
Din darin darin din.
Allah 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 Allah.
Biraz sessiz ol. Bomba mı geliyor? Ananı bomba geliyor. Aa, vurdular beni, kaç. Kaç. Aa,
Ben professional Roblox oyuncusu olduğum için hasarım bile gitmedi daha.
aa, ananı.
<laughs> Çünkü senin arkanda.
Aa.
Aa, yanlışlıkla içeri girdim.
Professional'ım. Ay, ay. <laughs> Öldüm.
Aa. Öldün mü?
Neredeyse. Ay! Öldüm.
Aa. Arkadaşlar ben ölmedim.
Neredesin lan? Gel buraya Ahmet. Ahmet Oski.
Niye bana Memo'yla sen Ahmet Oski diyorsun?
Memo da mı diyor lan?
Evet. Hadi yes, adamın yanına tırmandım.
Ahmet Oski neredesin? Gel buraya.
Oradayım. Buraya ah tırmanırsınız. Aa, bomba geldi.
Abi bu ne ya?
Bakın arkadaşlar, burada erkekten kız duruyor.
Patlatmışlar her yere, çıkamıyorum ya.
Sen mi olsun? <laughs> Gördüm seni. Maviye basınca patlıyorsun. Maviye basman lazım. Bak şu pardon.
Ha.
Patlayacaksın şimdi.
Patlayacağım. Patladım. Ahmet gel buraya.
Kazanacağım, hadi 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 hadi. Lan. Oy hayvan üstüme çıkmış. Köpek. Köpek seni. Evet biliyorum biraz sıkıcı. Şaka yapıyorum. Ay. Deneyesi arkadaşlar, burası çok sessiz.
Evet.
Sessiz ol bak, sessizliği dinleyin. Bu oyunun sesi tabii ki.
Oyun sesi onlara gitmediğinin farkında bile değilsin abi.
Oyunun sesi onlara gidiyor.
Gidiyor mu?
Evet. Sen attığın videoları izlemediğin için.
Benimkiler de gitmiyor. Oğlum çıkamıyorum. Aha. Aha. Ahmet gel buraya.
Patla orada. <laughs>
Aha aklıma bir şey geldi. Gel bak.
Atladı o değil.
Tamam güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelemiyorlar. Ağlaklar. Ha ha ha. Bu ne? Gelin bombalarımızı.
Professional.
Aha. Bakın benim bombam bu. Daha güzel. Blok alalım biraz.
Öf ya.
Demir alalım.
Ben bu oyunu ilk kez oynadığım için.
Demir. Satın alacağım ben. Heh, şimdi geldi.
Ahmet her hafta video atsan iyi izlenir. Ama haberim yok.
Biraz demir alalım arkadaşlar.
Allah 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 Allah.
Giriş diyor. Maşallah 500 liraymış. Gelmişler la, bombalar gelmiş.
Patlatın.
Hayır, 6 kişiyiz. 40 tane mi ne bomba var. Hayır. Zombi istilası gibi. Oy, ne oluyor arkadaşlar? Dev gibi bir şey uçtu, gördünüz. Yok oldu. Sadece bizim kule kaldı.
Aha.
Bütün bombalar bizim kuleye yönelecek şimdi.
Öf ya.
Oha, altta bir tane blok kalmış arkadaşlar.
Çıkılmıyor ki.
Arkadaşlar bakın. Altta bir tane blok var. Aha, düştük.
Aha. Aferin man. Ahmet, patlayacağım sana.
Hayır, patladım. Öldüm. Arkadaşlar bakın bombam nasıl.
Çok.
Nuk. Bari şunları patlatayım da para kazanırım. Of, ne güzel para.
10 saniye, 9 saniye bitiyor. Videoyu bitirecek misin yoksa?
Patla patla. Yok be, 7 dakika oldu. Çok kısa olur. 2 tur oynayalım. Kaybettik.
Tamam, bir tur daha. Kış.
Gök birinci. Ben ortadakine verdim.
Kış ya Ahmet.
Bom.
Başladık.
Oy, bembeyaz. Neredesin? Alper Tesi. Alper Tesi, Maman Tesi.
Oğlum başladı, hadi hadi hadi. Sen yapmaya başla, ben geliyorum.
Neredesin?
Gördüm seni.
Ben ortada yapıyorum bak.
Gördüm seni, gördüm. Geliyorum.
Ben de seni gördüm oğlum. Bir dur yerinde.
Durmuyorum.
Dur. Gördüm seni, bir dur, bir dur.
Uy. Gel gel, şurada çok iyi yaparım.
Ya bir dursana. Bir dur, sen misin diye bakacağım. Ya bir dur.
Benim ben.
Hı, gördüm seni, zıpladın değil mi? Tam oraya geliyorum ben. Sen yapmaya başla. Gördüm seni kulenin ortasında. Ay, köprünün ortasındasın. Bu sefer arkadaşlar kazanacağız.
Ne yapacağım? Ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Dümdüz çıkacağız böyle.
Ama buraya şey, hayır.
Ama hem genişlemesine hem genişlemesine hem düzlemesine.
Buraya ilk duvar yapacağız ki bak. Bir dur. Ben buraya şimdi buraya duvar yapacağım ki gelmesinler diye.
Sen duvarı yap, ben çıkıyorum. Oyunun sonuna doğru kesin direkt bize dalacaklar. Ben de oraya şöyle.
Yok yok, bekle.
Salla salla.
Yok yok.
Diğer tarafa da salla.
Tamamdır, benim kumlar bitti. Şurayı da biraz dizeyim. Ben bayağı şey yaptım böyle duvar. Buradan geçmeleri bayağı zor olacak.
Buraya base yaptık.
Benim bloklarım bitti. Ahmet çok iyi.
Hı?
Bak.
Ne oldu?
Şuraya bir blok koy. Çıkmalık. Güzel.
Burayı genişleteyim ben belki.
Yapma yapma. İyi.
Yo, genişleteceğim.
Ha tamam.
Yukarı yapmayacağım yani.
Bak şuraya da yol yap.
Oğlum aşağı düştüm. Nasıl çıkacağım?
Blok koy. Buraya bir tane.
Nereye koyayım? Dur bir oyun dondu.
Tamam. Kimsecikler gelemez buraya. Bazı açık yerler var ama o açık yerler bizi bitirecek ha. Bence etrafımızı kapat.
Ama öyle ne olup ne oldu, ne olup ne bittiğini göremeyiz. Şurayı da böyle duvar yapayım. Belki bombalar falan gelirse oraya atlarız.
Bak. Yan tarafları duvarla kapat, tamam mı? Şu yan taraflar dursun. Mesela bak.
Hatta kalan bloğu da duvarın oralara full diziyorum.
Tamam. Diz. Süre bitmeden.
Rastgele salladım oraya bak. Demir bloğu hem de.
Güzel.
Bir tane ışık buraya koydum.
Işığı yanımıza koy.
Bir tane ışık koydum, öbürlerini de koydum.
Ortaya koy.
Dur, öbürlerini de sileyim, koyayım buraya. İşe yaramıyorlar zaten. Tamamdır. Evet arkadaşlar, mükemmel ötesi base'imiz hazır. Oha bak.
Ne oldu? Üf, çok iyi.
Ne güzel. Duvar bayağı zor geçilir.
Uzaktan bakayım ben de.
Duvarda bayağı blok var.
Oy!
Çok var mı?
Bakayım şöyle. Oğlum kapı yapmışız biz adamlara.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 30 saniye var. Doğru ya, orayı keşke kapasaydım. Neyse, duvarı geçmeleri bayağı zor.
Bak. Yo, kapı yapmamışız. Kapatmışız orayı.
Ama bak buradan girebilecekler.
Bak. Kapatmışız.
Bak. Bak bir.
Bakayım.
Şu köşeden zıplayabilirler belki.
Ahmet oradan zıplarlar, orayı kapa. Çabuk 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 çabuk.
Blok yok ki.
Sil sil.
Sileyim.
Sil.
Yok. Bitti saniye.
Sil. Ne varsa sil. O taraftaki.
Bitti.
Aa güzel, sildim bayağı.
Ama koymadım.
Koymaya gerek yoktu.
Bayağı zor gelmeleri ha.
Bize geliyorlar mı ki?
Ok atıyorlar. Oklarını. Aha buraya gelecekler galiba. Oha bir sürü bomba geliyor.
Gelsinler, ne olacak?
3 tane, 4 tane.
<laughs> Patlatamazlar ki bizi.
Buraya mı geliyorlar? Yok. Karşıdaki minik yere gidiyorlar.
Bizi patlatamaz. Kafamın ucundan.
Oklar sen değil misin ha?
Karşımızda kocaman bir adam.
Kafadan uçuyor. Bu arada en büyük base bizim oldu.
Büyük oldu.
Şuraya mükemmel bir yer pususu var.
Ben karakterin içinden bakacağım.
Diyelim. Ben şöyle durayım. Hayatta vuramazlar beni.
Arkadaşlar bir de biz Ali Alper'le aynı sınıftayız.
Allah Allah.
<laughs> Çok garip. Aa!
Telefon GG.
Arkadaşlar telefon düştü biraz. Ay, Allah rahmetine kavuştu. Lan niye oraya gittin? Gel buraya. Evet çıkamıyorsun. Hiç bomba gelmiyor buraya. Aha korktunuz mu?
Alt tarafa bak.
Ne oldu?
Alt tarafa bak acil.
Pembe bomba var. Ama bir tane siyah bomba geldi.
Yandan çıkamıyorlar, daha yeni fark ettim.
Bak bak. Bir sürü bomba. Az önce siyah.
Ahmet bak. Bu taraftan çıkamıyorlar.
Şuradan bomba geldi.
Bu taraftan çıkamıyorlar.
Şuraya bak bir. Şuraya.
O tarafta.
Bomba geldi bak, kıramamış.
O tarafta kapalı. Tamam, iş bitti. Bu kadar.
Ama içten hepsi girip de patlatabilir. Bak bir tane daha geldi.
Hepsi girip de o zaman sıçarız işte. Hepsi büyük yere gidiyor bu arada.
Küfür etme. Büyük yer derken? He.
Karşımızda.
Şey duvara. Şuraya.
Karşı.
Şurası.
Ahmet.
Hı.
Şöyle yap bakayım ekranı. Bak. Şöyle büyüt bakayım orayı. Nasıl büyüteceksin ki?
Lan.
Bak benim ekrandan bak oraya.
Ne?
<laughs>
Bir daha bakayım.
Allah.
Arkadaşlar benden gözükmüyor.
Oy! Ay gidiyor.
Ali Alper <laughs> görüşürüz.
Abi ben cici.
Ben duvarın arkasına girdim. Öldün mü?
Öldüm.
Ya.
Senin gel lan buraya. Saldırın aslanlarım.
<laughs> Sen hangisisin?
Oranın zayıf yönünü biliyorum.
Oğlum ya herkes buraya geldi.
Saldırın.
Ananı kaç.
Ahmet seni ben patlatacağım. Gel buraya.
Lan.
Aa, patlatacağım.
Oha oha köpekler.
Ahmet gel lan buraya.
Hayvanlar.
Gel lan buraya gel. Al.
Hayır aşağı düştüm dünya.
Seni ben patlattım.
Dünyadan aşağı. Ya köpek misin nesin ya?
Videoyu bitirelim o zaman. İkimiz de öldük.
GGS. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bakın bomba da size diyor.
5 like'a yeni bölüm gelir bu oyunun.
Bu 5 like'a ikinci bölüm. Hadi abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.